Çalçene Gündem kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz efendim.
Bugün gündemi sarsan o dev transferi konuşacağız. Leroy Sane artık resmen Galatasaray'da.
Evet, ortalık yıkıldı desek yeridir. Dün gece İstanbul'a indi oyuncu.
İnanılmaz bir olaydı gerçekten. Uçağının inişini tam 1 milyon kişi canlı takip etmiş. Bu nasıl bir ilgi ya?
İnanılmaz, gerçekten inanılmaz. Atatürk Havalimanı'na indi, genel havacılık terminaline.
Ve oradaki atmosfer, görüntüleri gördüm, yani saatler öncesinden binlerce taraftar oradaydı.
Aynen öyle. Coşkulu bir kalabalık, Galatasaray atkısıyla çıktı uçaktan Sane.
Gülümsedi, taraftara selam verdi. O anlar çok güzeldi.
Tezahüratlar zaten hiç durmadı. Basın da oradaydı, taraftarlar da. Müthiş bir karşılama oldu.
Bir de şeyi yaptı değil mi? O meşhur üçlüyü çektirdi taraftara.
Evet, onu hemen yaptı. Hani taraftarla o ilk sıcak teması kurmak adına önemli bir jestti bence. Hı hı. Çok etkileyici ve çok gürültülü olduğunu söylemiş. Hatta Almanca atmosfere sehr sehr laut demiş.
Yani kararında bu atmosferin, kulübün büyüklüğünün ve tabii hem kulübün hem de taraftarın onun ne kadar çok istediğinin altını çizmiş.
Kesinlikle. Galatasaray'a gelme kararından çok emin olduğunu da belirtmiş.
Bir an önce o taraftarın önünde maça çıkmak için sabırsızlanıyormuş. Bu da heyecanı daha da artırıyor tabii.
Tabii ki. Şimdi işin biraz transfer detaylarına bakalım istersen.
Bakalım. Bu transfer aslında Galatasaray'ın son yıllardaki dünya yıldızı hamlelerinin bir devamı gibi değil mi?
Aynen öyle. 2022'de Icardi transferi çok ses getirmişti. Şimdi de Sane. Bayern Münih'le sözleşmesi bitmişti biliyorsun.
Evet, serbest kalmıştı. Bayern onu tutmak istemiş mi peki?
İstemiş. Hatta FIFA Dünya Kulüpler Kupası'nda oynayacak olmalarına rağmen takımda tutmak için teklif de yapmışlar. Ama Sane kabul etmemiş.
Anlaşılan teklif yeterli gelmemiş veya Sane artık yeni bir sayfa açmak istemiş.
Muhtemelen ikincisi daha ağır basıyor. 4 sezonluk Bayern kariyerini sonlandırmak istemiş. Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde olması da büyük etken tabii.
Kesinlikle doğrudan gruplara katılıyor olmak bu kalibredeki oyuncular için çok çekici.
Bir de şey iddiaları vardı, Fenerbahçe'nin de oyuncu için ciddi bir teklif yaptığı konuşuluyordu. 15 milyon euro gibi rakamlar telaffuz edildi.
Evet, o iddialar da vardı ama sonuçta tercihini sarı kırmızılılardan yana kullandı.
Aynen. Bu da Galatasaray'ın sunduğu projenin veya paketin daha cazip geldiğini gösteriyor. Avrupa basını da flash haber olarak geçti zaten transferi.
Peki bu transferin yankıları ne olur sence? Yani sadece Galatasaray için mi önemli yoksa Türk futbolu geneline nasıl bir etkisi olur?
Bence bu sadece bir oyuncu transferi değil. Leroy Sane gibi global bir figürün Süper Lig'e gelmesi, ligin marka değerini, uluslararası görünürlüğünü kesinlikle arttırır.
Yayın gelirleri potansiyeli falan da etkilenir mi diyorsun?
Etkilenebilir tabii.
Rekabet algısı da değişir. Galatasaray içinse zaten tartışmasız bir güç katacak. Hem ligde hem Şampiyonlar Ligi'nde.
Yani Sane transferi daha sahaya çıkmadan yarattığı bu heyecan dalgasıyla bile büyük bir iş başarmış oldu aslında.
Kesinlikle öyle. Milyonlar bu transferi konuştu, takip etti, büyük bir beklenti oluştu.
İşte tam bu noktada akıllara şu soru geliyor. Bu seviyedeki yıldızların Süper Lig'e gelmesi, ligimizin genel kalitesini, marka değerini ve Avrupa'daki rekabet gücünü sizce nasıl etkiler?
Acaba bu bir domino etkisi yaratır mı? Yani başka büyük yıldızlar da neden olmasın der mi? İşte bu bence üzerine epey kafa yorulacak bir konu.
Kesinlikle. Düşünmeye değer. Bugünlük bizden bu kadar diyelim o zaman.
Evet, bu heyecanlı gelişmeyi konuştuk.
Kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.